Sabunlu suyla yıkadılar, baştan aşağı temizlediler. Şehirler arası otogar temiz bir hale getirildi. Isparta Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kentin dört bir yanında temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Zaman zaman ilçe ve köylerde de temizlik çalışması yapan belediyenin temizlik işleri ekipleri bu kez Isparta şehirler arası otogarında temizlik çalışması gerçekleştirdi. Şehirler arası otogarı sabunlu suyla yıkayan belediye ekipleri ardından dezenfekte çalışması yaptı. Ekipler tarafından şehirler arası otogar temiz bir hale getirildi. Ekipler diğer taraftan mahallelerde sürdürdükleri temizlik çalışmalarını da devam ettirdi. Temizlik ekipleri mahallelerde cadde ve sokaklara ağaçlardan düşen yaprakları temizledi. Doğancı, Hızırbey, Muzaffer Türkeş, Modern Evler ve Ayazmana mahallelerinde yollardaki yapraklar süpürülerek temizlendi.
Anlaşıldı.
Hem yaya hem de araçlı personel cadde ve sokakları temizledi.